Ki tüm dünya koronavirüs salgınının başlamasıyla birlikte özellikle Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'nde salgın sağlık sistemlerini neredeyse durma noktasına geldi. Pek çok ülkede hastalar tedavi olacak, tedavi edecek doktor bile bulamazken Türkiye bir kez daha dünyadan çok farklı bir şekilde ayrıştı. Türkiye salgının başladığı ilk günden itibaren dev sağlık yatırımlarının bir bir hizmete açtı. Şimdi burada Mart ayından itibaren Türkiye'nin hizmete açmış olduğu o dev yatırımları sıralayacağız. Mart ayına gelindiğinde, yani salgının başladığı ilk günlerde Türkiye iki önemli hastaneyi hizmete açtı. İlk olarak Mersin Üniversitesi Onkoloji Hastanesi, hemen ardından da Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu Şehir Hastanesi hizmete açıldı. Ama Türkiye adımlarına devam ediyordu. Bir ay sonra salgın şiddetini daha da arttırmışken bu kez Nisan ayında yine İstanbul'da salgının merkezi olan noktada Marmara Üniversitesi Başıbüyük Ek Hizmet Binası hizmete girildi. Mayıs ayına ise ayrı bir parantez açmak gerekiyor. Çünkü tüm dünyada Mayıs ayında ülkeler birer birer kapanırken Türkiye sağlıkta dev adımlar attı. Tam 5 dev hastane Mayıs ayında hizmete girdi. Erzurum Şehir Hastanesi, Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi, Profesör Doktor Feriha Öz Acil Durum Hastanesi, Yeşilköy Profesör Doktor Murat Dilmener Acil Durum Hastanesi ve Hadımköy Doktor İsmail Niyazi Kurtulmuş Hastanesi de bu dönemde hizmete girdi. Ama Türkiye o dev adımlarına ara vermeksizin devam etti. Haziran ayına geldiğimizde aslında salgının yavaş yavaş hafiflemeye başladığı dönemde bu kez Türkiye Profesör Doktor Asaf Ataseven Hastanesi'ni hizmete açtı. Hiç şüphesiz ki İstanbul'da gözlerin çevrili olduğu bir nokta vardı, o da Kartal. Kartal Doktor Lütfi Kırdar Şehir Hastanesi de yine Temmuz ayı içerisinde hizmete açıldı. Yatırımlar sadece İstanbul'da değildi. 81 ilin tamamında Türkiye dev sağlık yatırımlarını hizmete açıyordu. Eylül ayına geldiğimizde Bilecik Devlet Hastanesi, Ekim ayına geldiğimizde Konya Şehir Hastanesi şifa dağıtmak için kapılarını açtı. Kasım ayına geldiğimizde 3 dev hastane daha kapılarını açıyordu. Tekirdağ İsmail Fehmi Cumalıoğlu Şehir Hastanesi ile Bayburt Devlet Hastanesi. Ama bir başka nokta Lefkoşe Acil Durum Hastanesi de Başkan Erdoğan'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yapmış olduğu o tarihi ziyaretle birlikte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşları için kapılarını açıyordu. Aralık ayına geldiğimizde ise Giresun Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi ve Batman Eğitim ve Araştırma Hastanesi de yine şifa dağıtmak için hastalar için kapılarını açtı. İşte Türkiye'nin Covid-19'la mücadelesinde dünyadan öne çıkmasını, dünyadan farklılaşmasını sağlayan dev sağlık yatırımlarını ekranlara getirdik. Ve bir yandan da biz başkent Ankara'nın gündemine bakacağız. Çünkü yeni yılın